O balina siksin seni. Amına koyayım, onun sesi neydi lan öyle? Aa kanka sağda batık gemi var. Ya bizim teknede. Bir şey söyleyeyim mi? Balina iyi işaret bu arada. Kesin güzel başka bir yere gidiyor. Başka güzel bir yere. Neredesin balina amca ya? Kanka yelkenleri çevir çevir. Bir yerde batık bir şey var bak, tekne. Bunu koyayım şöyle ha.
Hadi bir tohum. Tohum. Ne benim ama. İbo İbo amına koydum çünkü siktir git.
Ha ada adam mı lan, yok olmaymış pardon. Şu batık tekneye doğru giden bari.
Amına koydum, birbirine saldırıyorlar, birbirine saldırıyorlar.
Sıra sıra. Bir tane korkuluk yapan madem ya.
Gemi gidiyor şu an İbo.
Direkt çekseli.
Şurada
Kırsın ya. O bodum var.
ben şuraya bir kat daha çıkacağım baba.
Oha yirmi tane plastik toplamışım. yirmi altı tane. Ben ne ara topladım lan bu kadar?
Ben daha koyuyorum amına koyayım sandığın içine paso.
Oo kırk üç tane odun da varmış bende.
Sal at oraya at.
Atıyorum atıyorum hepsini.
Sal.
Dur, sakin.
Sal. Sal amına koyayım.
Plastikleri de sal. Hah tamam. Benim envanterde odun birikmiş amına koyayım. Bakmasam görmeyeceğim. Bir tane daha paddle yapacağım. Hop iki tane hop.
Ha. Amına.
Balık ama balık diyorum. Niye lan? Tekne gel buraya.
Ananın amı ne odun yakalamış lan bu da.
Allah.
Ben şu yakalamadan bir tane daha yapacağım dayı. Çok işe yarıyor.
Ama iki tane hint çıktı. Niye metal çıkmadı ya?
Bir tane çivi var. Tamam şunu şuraya koy. Şunu şuraya koy. Odunları da koy.
Şöyle kalkan şeklinde yapalım da hızlı gitsin.
Yaprakları ip olarak koy. Şu yaprakları da dönüştürem amına koy.
Hepsinde yaprakları lazım olur ya.
Lazım olur ya, ona bir şey demem. Yaprakların fazlalığını dönüştürüyorum zaten.
Tamam. O patatesler büyümüş. Bunları ben bir takip. <clears throat> Tak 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 tak. Susuzluğu da fulle. Benim açlık, açlık gitmek üzere ha. Balık koydum inşallah pişmiştir. Amına koyayım buraya balıklar nerede? Bak koyup duruyorum kayboluyor ya. Tövbe estağfurullah.
Nasıl kaybolur oğlum? Buga mı giriyor amına koyayım?
Yo.
Ee?
Öleceğim açlıktan amına koyayım. Sabahtan beri yemek arıyorum. Pişiriyorum pişiriyorum balıklar yok amına.
Arkana bak arkana inek. <laughs>
Ah sen mi ağlıyorsun lan? <laughs> Açlıktan öleceğim sabahtan beri tutuyorum tutuyorum yemiyorum bir şey.
Aa şunu da al.
Heh, tamam eyvallah.
Ben de bir tane köpek balığı eti aldım. Bu da altı tane.
Olur.
Yeter bana.
Hop. Ne geldi?
Amına kodumun yaprağı çıkıp çıkıp duruyor ya.
Hamsi. Una. Turp pişmiş turp ne kadar? Oo güzel doyuruyor. Güzel lan iyi doyuruyor iyi. Yok tercih. Şu karpuzu da ye.
Benim tutamaç lazım ya. Tutamaç yapmam lazım. Bize de bulut lazım. Amını siktim şu şey bulamadık ya.
Bulut diye balık balık.
Neydi onun adı?
Metal ingot, metal cevher.
Ada ada.
Ha doğru ada bulamadık. Yakınlarda var mı bakayım yok.
İbo sende mızrak var mı?
Var ama kırmızı.
Siktir git ananı sikerim seni ya.
Bunları da al hop.
Amına kodum çocuğum artık.
Lootların üstüne üstüne gidiyorum ama. Umarım ada çıkar.
Arkada da var kanka. Onlar tutuyor. Sen kafaya takma.
Tamam.
Gemi dümdüz gitsin.
Doğru. Ha sandık. Yalvarırım metal çık.
Ya hay amına.
Yalvarırım metal çık. Ne çıktı? Odun ve yine Hint'ten. Yani nereye gagalıyor bu piç? Şerefsiz ya. Biz burada hayatta kalmaya çalışıyoruz. Bizim yemeklerimizi gagalıyor piç. Kesin bir tane korkuluk yapacağım şimdi.
İbo sağ sağ.
Şu balıkları koyalım da. Bir şey koysun bir yandan. Sağda ne var?
İki tane fıçı aldım amına koyayım.
Bıçak. Wow.
Şu turp yetiştirme şeyinden bir tane daha yapacağım kanka.
Şimdi ne tarafa gidelim? Şey tarla da. Küçük tarla olur olur.
Hmm. Nasıl?
Bunları şöyle. Ha. Oyun bize bir tane ada ver ya. Bir tane ada istiyoruz. Başka bir şey değil bu. Sabah dünden beri bir sürü ada buluyorduk. Şimdi ada çıkmıyor karşımıza. Oha o ne lan? Çok merak ettim bunu yapacağım. Ama kesin metalle bir şey çıkıyor.
Bakalım. Aa yok lan. üç tane daha scrap istiyor. Bunları alayım ben. Şu Hintleri koy. Taşları buraya. Plastikleri buraya.
Aslında şu tarlaları tek bir yöne yapsak daha iyi bu ya.
Onları da düzeltiriz. Scrap var mı bizde üç tane ya?
Patates matates varsa ek şuraya koy da.
Var var, yedi tane pişirmiş.
Arkaya koy bak, arkada ben koydum üç tane daha.
Kanka bence su yerini bunların yanına yapam ya. Direkt onları toplamaya geliyoruz.
Bir tane daha su yeri yapabiliriz ya.
Malzemesi var mı? Var.
Şunları taşıyan bak.
Varsa
Şunlar olunca buraya getirem.
olur olur. Nedir olunca?
Şu bir tane daha küçük şeyler var ya.
Şey hangisi ya?
Şu şeyler var ya. Suyu oraya götüreceğiz yani bu.
<laughs> Hiçbir şey anlamadım.
Şu amına kodumun şeyleri var ya, ekim yaptığımız. Bak gel. Gel. Gel evladım buraya gel gel. İbo.
Tarla.
Nereye gidiyorsun İbo?
Sandık var kanka, sandık onu falan dur geleceğim. Neyse ona daha var bir şey yetişiriz. Geldim.
Nereye gidiyorsun amına koyayım sen? Bak şu gördüğün şeyler var ya. Bunları toplayam, öte tarafa götürem, suyu da oraya götürem diyorum.
Küçük tarla evet. Tamam küçük tarla onların adı lan. <laughs> Ne zorlandın ya? Çünkü şu var ya şu var ya diyor. Hangisi <laughs> bakayım.
Oğlum şunlar bir oluşsun dedim. Götürem dedim. Sikeceğim susamanı senin de ha. Allah'tan karpuzum var.
Var var. Ha ileride küçük tekne var. Batık tekne.
Şu malzeme toplayacakları çok iyi de kenarlara da yapmamız lazım. Sandık var, batık gemi var.
Vallahi biliyorum biliyorum o, ta o tarafa doğru gidiyorum işte. Allah'ım bir tane ada çıksın karşımıza ya.
İki tane sandık var bu.
İki tane. Aha ada, vallahi ada var ileride ama küçük ada. Neyse o küçük adadan devam ettik mi büyük adaya ulaşırız.
Şu piçi öldür.
Nerede bu? Buna kodum. Sikerim. Al götüne sokarım bunu sağ. Kanka o tarlaları yapsan korkuluk yapacağım bir tane yanlarına.
Benim benim saçım başımda
Şu suyu bitirem ben de.
bir olur bitir bitir. Neyse batık tekneye doğru gidip koyuyorsun. Şu fıçıları alan ben. Üç tane fıçı yan yana var. İkisi yan yana, biri az bir şey mesafede.
İbo şu sudan sen de iç. Zebil gitmesin amına koyayım.
Ne gitmiyorsun?
Sudan iç sudan.
<clears throat> Olur olur. Şunları bir alan da.
Tamam içmene gerek kalmadı amına.
Sonunda bir tane ada ya. Allah'ıma şükürler olsun ama küçük ada. Aa, dur şu tekneye doğru gidelim.
İbo korkulu yapacaksan yap çabuk artık.
Kanka şu an yapamam. Dur şu tekneye gidemiyorum daha. Tekneye gideyim yapacağım. Aa, sandık da var onun yanında, çok iyi. Neymiş? Dekoratif bilmem ne.
Ben yaptım İbo korkulu.
Tamam. Gemi hızlı gidiyor orada, kontrol edemiyorum şeyi. Bu tarafa gideceğim, alt tarafa lan. Hadi lan. Mızrağım yok.
Senin ben amına. Orası.
Hadi lan yanaştım hadi. Hadi az daha yaklaştım hadi.
Bu tarafına koyduk mu olur mu lan? Korkulu.
Ne tarafına?
Korkulu ben koydum da ona diyorum.
Tamam. Aman okuyayım, atlarım alırım ya. Sabahtan beri tekneyi çekmeye çalışıyorum şuraya. Hah. Gla Aa, bolt çıktı vallahi güzel. Kanka ada var bak direkt karşıda. Köpek balığı bir siktir git lan, kafana mızrağı sokarım ha. Hop. Tamam. Şimdi şu bolt buraya, cam buraya. Plastikler. Hatta şunu ip yapsam ya ben lan.
<clears throat> Şunu da yirmili. Heh. Taşı daha var. Hatta şu taşın üç tanesini ben bağlayayım da. Yoksa balta yapacağım. Kırılacak çünkü. Ada nerede? Hı, aha burada.
Aa burada korkuluk işe yarıyor değil mi bu?
Yürüyor yürüyor.
Ama ters konuşuyor.
Nerede bakayım? Korkuluk nerede lan? Ha. Yok kanka orada yaramaz.
Yarıyor oğlum, gitti daha demin.
Yarıyor mu? Tamam. Şu tam ortaya sıkıştırabilir misin? Yani şu köşeye falan.
Oğlum bunun suratı nerede? Amına koyacağım bak.
<laughs> R'ye basarak döndüre döndüre bak kanka.
Hah bulduk suratını çok şükür. Ben şu blot bakmaya gidiyorum diyeceğim.
Ben bu arada adanın, adanın çevresini ben bir gezeyim lan. Yer altında kill falan bulursak. Ha ileride sandık var ama o sandığı.
Şöyle büyük bitkilerin olduğu yerlere indin mi blotlar çok fazla çıkıyor kanka.
Bolt'u bir şey scrap mı hangisi?
Scrap scrap ha. Sandık da çıkıyor ama ha. Onu da söyleyeyim.
Daha deniz altında hiç sandığa rastlamadım ben bu arada.
Ben çok rastladım. Üç kere sandık aldım.
Oha. Adanın yakınlarında.
Hmm.
Tamam bulabilirsen.
Senin ben amına koyayım orospunun evladı. Beni bir bırak, peşimi bırak orospu çocuğu.
Kanka gemi şurada bir dursun lan.
Peşimi bırak. Anasını siktiminin oğlu. Ben nereye gitsem o oraya geliyor. Amına soktumun çocuğu.
Çişim geldi. Çişim geldi. Zık zık. Çişim geldi. Zık zık.
Yine gelirsen ananı sikerim senin. Ay bu ne? Metal. İyi iyi.
Ay, bahs, bahs, bahsettiğim şey anla işte.
Erit.
Onları alam da. Ne olur ne olmaz buluruz.
Ya amına kodumun köpek balığı.
Taş mı?
Bir siktiri git artık ya. Amına koyacağım onu.
Nerede o piç?
Dua et alt şeyini. Bak bak piçe bak.
Onu ben bir öldüreceğim dur. Yakalarsam. Ananı sikeyim, mızrak yolda bir canım var. Kaç. Tek atacak o bana.
Nerede ki bu göt? Aha burada.
Şimdi.
Geleceğim mi tekrar? Gel gel babaya gel. Aman kodumun doğurdu. Gel buraya gel. Kaçma. Anasını siktimin evladı. Bir daha geleceksin sen.
Mango ağaçları ne zor kuruluyor ya.
Sike sike geleceksin. Aman kodumun doğurdu. Gel gel. Gel hele gel gel. Gel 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 gel.
Gel hele gel gel.
Küçük küçük. Aha sandık.
O nerede? Onu alayım ben. Heh.
Al çabuk, ben köpek balığıyla kapışıyorum zaten.
Sonunda ya. Hayatımda ilk defa deniz altında sandık buldum.
Gel buraya, anasını siktim ne oğlum.
Hayır, oksijen al oksijen. Ne kodum. Mızrağı götüne sokarım seni. Gel.
Isırdı değil mi amına koyayım seni?
Evet. Bir kere daha ısırırsa ölecek miyim?
Beni de ısırdı.
Bir canım kaldı. Vallahi ölmemem lazım. Oy. Ölüyordum az kalsın. Ben bir işeyip geleyim, hazır çişim var ama sıkıştım.
Geldim kanka. Gemi uzaklaşmış bu arada, haberin olsun. Öldü mü köpek balığı?
Öldü de.
Ay, doğru, gemi yokmuş ama koş koş. Uzaklaşmadan köpek balığı spawn olmadan.
Getirirsin sen buraya.
Ha doğru mu lan? Kürek var gerçi, doğru.
Ben deniz altını lootluyorum şu anda.
Olur olur. Kilmilli kum ne varsa hepsi var. Bu korkuluk neyi gagaladı lan az önce?
Ne?
Ama şey e, Martı nereye gagaladı az önce? Tak tak bir yere gagaladı ama görmedim. Korkuluğa saldırdı.
Tam gag korkuluk kaçışı işte.
Korkuluğa saldırdı, korkuluğa. <laughs> Korkuluğa gagalıyordu mal şey. Bitki. Bize net iki tane o su yeri lazım şimdi. Su yeri nerede yapılıyordu Allah aşkına? Şuraya da yapacağım bir tane. Dört tane cam, altı plastik. <clears throat> Dört cam. Plastikleri de al. Hı, tamam, yanlarına yapayım şunları.
Eritme fırını bir yapsak.
Onun için de daha internette araştırsak mı ki lan dry şey nereden yapılıyor diye.
Bak bakalım.
Dur bakalım dur. Ne bug'a girdi ama. Yakın olduğu için mi? Ha, bug'a girmemiş tamam.
Bu mango ağacı bitmiş, bunu ben de hasat edeyim.
Amına kodum makası ne sike yarıyor ben bunu anlıyorum.
Makası koyun kırpıyorum da şeyler galiba. Bizden kaçıyor ya, onları mı kırpıyorsunuz ama ölmeden. Biz öldürüp de kırpmayı denedik de o yüzden olmamış olabilir.
İbo ne biçim lootladın amına koyayım sen buraya ya.
Nereyi?
Adayı.
Adada ne var? Ana
Gemi nerede?